Merhaba, bugün de umudu konuşalım. Umut ne ifade ediyor insan için? Umut yoksa insan hayatında neler eksik kalıyor? Bu çok önemli bir yerde duruyor aslında. Umut ne ifade ediyor? İnsanı diğer canlılardan ayıran şey, insanın hayata dair beklentisi olması demek. Ve bu beklentiyi insanın elinden aldığınızda insandaki hayata dair bütün bağı kopartmış oluyorsunuz. O yüzden umudu olmayan insan yaşayamaz. Buna çok güzel örnekler vardır. Mesela siyaseten, değil mi? Adam çok başarılıdır, çok işte üst düzey siyasetçi olmuştur. Görevden alınır, süresi biter vesaire. 6 ay içinde 15 yıl yaşlanmış olur birden. Yürüyen adam <laughs> yürüyemez olur. Hastanelik hale gelir. Ya da emekli olan insanlarda görürsünüz bunu. Gayet aktif koşa koşa çalışan adam emekli olur. Birden artık hayata dair inancını yitirmiş olur. Böyle pat diye yaşlanır. Çünkü niye? Aslında umut ediyor olmamız bizim hayata dair her sabah uyanma nedenine sahip olmamız demek. Uyanma nedeni olmayan insanın hayata tutunacak bağı yok demektir. O yüzden dönüp düşünün kendinize dair. Hayatta beni heyecanlandıran, beni teşvik eden, benim elimde sihirli bir değnek olsaydı kesin yapardım dediğiniz neler var? Çünkü bunları bulup bunları parlatıyor olmanız gerekiyor ki hayatınızı sağlıklı ve aktif devam edebilirsiniz. Aksi takdirde ne olacak? Her geçen gün hayat motivasyonunuz azalacak ve hayat motivasyonunuz azaldığında bedeninizi daha aktif kullanmamaya, pasifize etmeye başlayacaksınız. Bu da vücudunuzda birçok hastalığa neden olacak. O yüzden hayata dair beni ben yapan, beni hiçbir engel, hiçbir sınır olmasaydı kesinlikle uğraşırdım dediğiniz neler var? Bunları bulun ve bugünden itibaren emekliliği beklemeden, hayatınızda radikal şeyler olmasını beklemeden, bugünden itibaren hayatta sizi heyecanlandıran şeylere yatırım yapın. O yatırım yapın ki gelecekte sizi yine motive edecek şeyleriniz olsun. Sabah uyanmaya nedeniniz olmalı. Sabah uyandığınızda ne yapacağınızı biliyor olmalısınız. Aksi takdirde hayat gerçekten anlamsız ve gerçekten siz hayatı desteklemezseniz, siz hayata yatırım yapmazsanız hayat size yatırım yapmayacak. Görüşmek üzere.